Herkese merhabalar arkadaşlar. Umarım sağlığınız, saatiniz yerindedir. Bugün yine bir başka video ile daha karşınızda olacağım. Bugün sizlerle birlikte güzel bir hissenin bilançosunun analizini yapacağım ve daha sonrasında da bu bilanço ile birlikte, bu güzel hedeflerle birlikte güzel bir hedef fiyat hesaplamaya çalışacağız. Yani iki bin yirmi üç yılı içerisinde bu hedef fiyatları gelebileceğini düşünüyorum. Gerçekten de güzel bir potansiyel buldum. Tabii güzel derken aslında, e, genel anlamıyla güzel bir potansiyel. Bazı insanlara tabii ki de bu potansiyel az gelebilir ama ben açıkçası bu potansiyelin yüksek olduğunu düşünüyorum ve bunu da zaten, e, videonun sonlarına doğru, e, hesaplarla göstereceğim sizlere. Ama videomuza geçmeden önce sizlerden ufak bir ricam var. Videoyu beğenip kanala abone olmayı ve videoların altına yorum bırakmayı unutmayalım. Bu kanalın etkileşimi anlamında oldukça önemli. Yani sadece beş saniye on saniyenizi ayırıp bunu çok rahat bir şekilde yapabilirsiniz. YouTube'da da altı bin aboneye hemen hemen geldik. Yani bu sene en azından bir on bin aboneyi görelim. Böyle büyüyelim, gelişelim. Twitter'da beş yüz takipçiye gelmiş durumdayız. Yani yavaş yavaş artık bütün sosyal mecralarda büyümeye başladık ve büyümeye de devam ediyoruz diyebiliriz. Şimdi hemen gelelim, e, şirketimizin adına. Şimdi şirketimiz Smart Güneş. Smart Güneş'te zaten çok güzel bir rally olmuştu ama bu rally'nin bu senede devam edeceğini düşünüyorum. Bunu sebepleriyle birlikte anlatacağım ama önce biraz gelelim bilançosuna bakalım. Şimdi burada bilançosunda öncelikle varlıklar kısmına bakmak istiyorum. Şimdi varlıklara baktığımız zaman şirketin bakın yedi yüz on iki milyondan iki nokta iki milyara gelen bir dönem varlığı olduğunu görüyoruz. Burada üç katlık bir artış var. Duran varlık kısmındaysa yüz beş milyondan üç yüz on milyona bir artış var. Yine çarpı üç yapmış, oldukça başarılı. Toplam varlıklara baktığımız zamansa sekiz yüz on sekiz milyondan iki buçuk milyar T L'ye yine üç kat civarında bir artış olduğunu görebiliyoruz. Oldukça güzel. Şimdi yükümlülüklere baktığımız zamansa bakın beş yüz yetmiş dokuz milyondan bir nokta yedi milyar T L'ye geldiğini görüyoruz. bir nokta yedi milyar yükümlülük, dönem varlıklarımız iki nokta iki milyar T L. Yani burada şöyle kaba taslak bir hesap yapacak olursak iki bin iki yüz seksen dört bölü diyelim kısa vadeli yükümlülüğümüz bin yedi yüz. Bakın burada cari oranımızın bir nokta otuz dört olduğunu görüyoruz. Burada, e, likit orana baktığımız zamansa iki bin iki yüz seksen dörtten stokları çıkarmamız lazım. Stoklarda dört yüz yetmiş milyon T L civarında. Şöyle yapacak olursak iki bin iki yüz seksen dört, e, eksi diyelim dört yüz yetmiş. Bunu da gelelim kısa vadeli yükümlülüklere bölelim. O da bin yedi yüz. Bakın burada bile yine, e, likit oranının birin üzerinde olduğunu görüyoruz. bir nokta sıfır altı. Bu oldukça güzel bir durum.
Uzun vadeli yükümlülüğe baktığımız zaman otuz sekizden yüz on üçe çıkmış ama zaten uzun vadeli yükümlülük yok denecek kadar az, yani yok denecek az derken kısa vadeli yükümlülüğe göre oldukça düşük kalmış. Bunlardan bahsediyorum, yoksa yüz milyon gerçekten de e, normal bir yatırımcıya göre büyük bir para. Şimdi öz kaynaklara baktığımız zamansa öz kaynaklarımız da iki yüz milyondan yedi yüz seksen bir milyon T L'ye çıkmış durumda. Öz kaynaklarda da yine çok ciddi bir artış olduğunu görebiliyoruz. Yani burada genel anlamıyla enflasyonun kat kat üzerinde büyümeler gördük ki bu sadece varlıklar kısmında. Gelelim bir de hasılat kısımlarına, gelir kısımlarına. Şimdi burada hasılata baktığımız zaman en üst kalemimiz hasılattır bizim. sekiz yüz kırk altı milyondan iki nokta bir milyar T L'ye çıkmış durumda. iki buçuk üç kat arasında bir artış mevcut. Brüt kâra baktığımız zaman yüz otuz dört milyondan üç yüz altmış altı milyona çıkmış. Yine iki buçuk üç kat arasında bir artış mevcut diyebiliriz. Gelelim bir alt kalem olan esas faaliyet karına. Esas faaliyet karımızda yüz kırk beş milyondan iki yüz doksan altı milyona çıkmış durumda. İki kat civarında bir artış var. Burada aslında biz daha fazla bir artış bekleriz brüt kâra göre ama burada esas faaliyetlerinden diğer gelirler isimli kalemde bakın yüz elli sekiz milyon olan gelirin doksan yedi milyona düştüğünü görüyoruz. Bunlardan kaynaklı olaraksa ne yazık ki esas faaliyet karında düşüşler görüyoruz. Yani düşüş derken artış, artış hızındaki düşüşten bahsediyorum. Şimdi finansman gideri öncesi faaliyet karına baktığımız zamansa yüz otuz sekiz milyondan iki yüz doksan dokuz milyona, sürdürülen faaliyetler vergi öncesi karımız doksan altı milyondan iki yüz kırk dokuz milyona, vergi gelirini giderini düştüğümüz zamansa burada dönem karımızın da seksen dört milyondan iki yüz otuz sekiz milyona üç kat civarında arttığını görüyoruz. Kontrol gücü olmayan payları çıkardığımız zamansa e, burada e, ana ortaklık paylarına baktığımız zamansa daha doğrusu e, seksen milyondan e, iki yüz kırk sekiz milyona çıktığını söyleyebiliriz. Oldukça güzel. E, burada net kârdır, hasılattır, bunların hepsinin enflasyon üzerinde arttığını görebiliyoruz. Bu oldukça pozitif bir durum. Gelelim çeyreklik bazlı durumuna. Şimdi çeyreklik bazlı baktığımız zaman zaten burada son çeyreğin ne kadar iyi geldiğini görebiliyoruz ve burada şunu da söylemek istiyorum. Bu tarz böyle sipariş üzerine çalışan şirketler daima yıl sonunda daha iyi bilanço açıklarlar. Bu, bu da ek bilgi olarak kalsın size. Yani Smart Güneş, Kontrol, bu tarz Y O Teknoloji gibi şirketlerin yıl sonu bilançolarının her zaman daha iyi geldiğini görebiliyoruz. Şimdi burada gelelim satışlarına bakalım. Bakın bir milyar T L satış gelmiş. Bir önceki sene üç yüz yirmi dokuzmuş. Burada üç kattan fazla bir artış var. Oldukça güzel. F A V O'ya baktığımız zaman elli iki milyondan yüz kırk sekiz milyona çıkmış.
Net kâra baktığımız zaman ise elli dört milyondan yüz on milyona çıktığını görebiliyoruz. Yani geçen sene göre aslında bir nevi artış hızında, e, yani marjlarda düşüş olduğunu söyleyebiliriz. Yani hatta şöyle karlılıklardan marjlara bakacak olursak, şimdi bakın yıllık e, marja baktığımız zaman brüt kâr marjımız bakın yüzde on altıymış. Bir önceki sene e, yüzde on beş civarında ama FAVÖK marjına baktığımız zamansa burada pardon bir, e, yıllık değil de burada çeyreklik bakacağız. on altı nokta doksan dört bakın on dokuz yetmiş dört çeyreklik anlamda düşüşler olduğunu görebiliyoruz. E, FAVÖK marjına baktığımız zaman on altıdan on dörde gelmiş, on dört buçuğa. Net kar marjımız on altı buçuktan on nokta seksen beşe gelmiş durumda. E, burada çeyreklik bazı marjların aslında azalması gayet doğal. Neden? Çünkü e, çok ciddi bir enflasyon vardı ülkede. Burada e, bazen marjların düşmesi normal karşılanabilir. Ama burada önemli olan yine büyümedir. Bakın büyüme enflasyon üzerinde. Yani marjların düşmesi e, burada kalıcı mı değil mi bunu da baz almamız lazım. Eğer burada işler düzgünken, hani düzelmemişken, daha doğrusu FAVÖK düşerken marjlar da düşüyorsa o zaman sıkıntılar büyük demektir. Ama bu şirkette öyle bir şey söz konusu değil. Yani bilançomuz gayet güzel olarak gelmiş. Marjlarda tabii ki daha yüksek olsaydı daha da güzel olurdu. Onu da ek bilgi olarak söylemek istiyorum. Şimdi bu şirkette çok ciddi hikayeler var. Bilanço oldukça güzel ve bir de hikayeler var. Hikayeleri de geçmeden önce şöyle şirketin e, bir geri alım hikayesi var öncelikle. Onlardan bahsetmek, bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi geri alım, bunu kapatalım öncelikle bir. E, burada bir geri alım hikayesi var. Şimdi geri alım hikayesine baktığımız zaman e, burada şirketin bir milyon lot ve yetmiş beş milyon T L tutarında bir fon ayırdığını görüyoruz. Geri alıma e, on altı Şubat ve yirmi Şubat'ta geri alımlarına başlamış. E, altmış altı altmış yedi liralardan geri aldığını görüyoruz. Çok düşük paylar tabii, on iki bin on üç bin lot geri almışlar. Bunlar oldukça düşük. Daha yeni başladığı için burada Smart Güneş'in geri alımlarına devam edeceğini ve bu devam et, e, pay geri alımları devam ettikçe de tabii ki de fiyatının yukarı yönlü e, gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdi burada e, böyle bir hikaye var. Onun dışında gelelim faaliyet raporuna. Bakın burada çok çok ciddi yatırımlar olduğunu görebiliyoruz. Hücre ve panel yatırımı. Zaten siz de faaliyet raporunu açarsanız yatırımlar hakkında bilgiler kısmında e, şirketin yatırımlarını görebilirsiniz. Şimdi şirketin öncelikle bakın hücre ve panel yatırımı olduğunu söyleyebiliriz ve hatta bu Aliağa'daki e, yer içinde e, çok ciddi yatırım teşviği de aldı şirket. E, şirketimiz ve bağlı ortaklıkları Aliağa O S B e, İzmir'de yapacağı F e, ve hücre ve panel yatırımı konusu kapsamında dört adet parseli kapsayan toplamda elli sekiz bin üç yüz dokuz metrekare yer tahsisini sağlamış olup yatırımların inşaat projelerine başlanmıştır.
Şirketimiz hücre yatırımıyla dikey entegrasyon sağlamayı, ihracat potansiyelini artırmayı ve yerli hücre üretimi sayesinde Türkiye pazarındaki konumunu güçlendirmeyi hedeflemekteymiş. Burada bin iki yüz megawatt monoperk, e, hücre üretimi ve en az bin iki yüz megawatt güneş paneli, e, üretim kapasitesine sahip olunması planlanmaktaymış. Yani burada çok ciddi bir proje olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu da tabii ki, e, enerji dışa bağımlılığının azaltılmasına ve Türkiye'nin güneş enerjisi alanında ihracatçıya dönüşmesinde önemli bir katkı sağlayacak proje diyelim. E, aşağı doğru inelim. Bir de bakın ek üretim tesisi yatırımı var şirkette. Buraya baktığımız zamansa güneş paneli alanında artan talebi karşılamak üzere, e, Çerkeşli O S B Mahallesi, yani bu, e, Kocaeli'nde yer alan toplamda on bin metrekarelik iş yeri, fabrika binası ve alanına ilişkin iki yıl süreyle kiralama sözleşmesi imzalanmış. E, Dilovası tesisimiz Temmuz ayı içerisinde başlayan üretimiyle günde yaklaşık iki bin adet ve e, üzeri güneş paneli üretim kapasitesine ulaşacakmış. E, Temmuz ayı içerisinde dedi, yani iki bin yirmi üç Temmuz'dan bahsediyorlar. Yani burada bilançoların gitgide katlanacağını görebiliyoruz. Tesis tam kapasiteli, kapasiteye ulaştığında iki yüz kişiye de ilave istihdam sağlanacakmış. Şimdi Y K dört, e, Bor bir G E S yatırımı var. sekiz Nisan iki bin yirmi bir tarihinde, e, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı Enerji İşleri Genel Müdürlüğü tarafından burada, e, güneş enerjisine dayalı yenilenebilir enerji, e, kaynakları ve bağlantı kapasitelerinin tahsisine ilişkin Bor bir yüz megawatt E, e, ihalesinde şirketimizin yüzde yüz bağlı ortaklığı Smart G E S üretim en iyi teklif vererek kazanmıştır. E, burada da bakın, e, elektrik üretim faaliyetine de katmış olup, e, burada yüz otuz megawatt P ve yüz kırk megawatt P güç aralığında santral kurulması planlanmaktaymış. Yine burada da önemli bir yatırım mevcut. Aşağı doğru inelim. Şirketin modernizasyon yatırımları da var. Ee, burada şirketimizin, e, şirketin daha doğrusu panel üretim hatlarında mühendislik ve projelendirme hizmeti, verdiği anahtar teslim, E P C projelerinde en güncel teknolojiyi takip ederek modernizasyon yatırımları ve satın alımlar gerçekleştirilmektedir denilmiş. Ee, bir de şirketin bakın burada patentleri var. Bunlar da oldukça önemli. Yani şirketin araştırma, geliştirme çalışmaları var. Ee, bunlar da yine oldukça önem taşıyor. Burada bakın Taraf A e, isimli burada e, baktığımız zaman projeleri var. Bakın e, yani Ar-Ge alanında yapılmakta olan işbirlikleri olarak yazmışlar. E, burada ben bunları geçip burada, e, aşağı doğru gelelim ve bakın, bakın burada Ar-Ge alanında mevcut projeler var. Bunları göstermek istiyorum sizlere. Şimdi bakın e, TÜBİTAK bin beş yüz bir hücre verimini artıran mesafe kontrolü plazmonik yapıların geliştirilmesi.
Burada e, projenin amacının kuvvetli e, plazma rezonansı oluşturmak ve hücre üzerindeki verimden maksimum şekilde yararlanabilmek için optimum sistemi tasarlamak. Yani burada az önce e, bir hücre projesi vardı. Bunun gelişimi için önemli bir proje. E, Marin güneş paneli tasarımı ve akıllı denizcilik sistemi. E, burada da projenin amacı ağır deniz koşullarına karşı yüksek mukavemetli güneş panelleri geliştirmek. Ee, üretim hattında da bakın görüntü işlemi ile panel kalitesinin artırılması ile ilgili bir proje var. Ve burada bakın şu proje çok önemli, benim dikkatimi çeken. Bakın taşınabilir yeşil hidrojen ve yakıt hücresi üretimi. Bu e, yeşil hidrojen proje, projeleri oldukça önem taşıyor. Özellikle bu son zamanlarda yeni yeni popüler olmaya başladı. Yani şu yeşil hidrojen işinde e, gerçekten çok büyük potansiyel yattığını düşünüyorum. E, projenin amacı da geleceğin enerji taşıyıcısı olan hidrojeni güneş enerjisi kullanarak üretip taşınabilir hale getirile, getirerek e, erişilebilir kılmak. Elektrik enerjisinin gerekli olduğu ancak ulaşımın zor olduğu e, alanlar için güneş enerjisiyle çalışan pratik yeşil hidrojen çözümü oluşturmak. Aşağı doğru indiğimiz zaman bakın yeni nesil organik solar hücresi donör malzeme sentezi isimli proje var. E, bu projede bakın yeni nesil akseptör gruplarına uygun donör malzemesi tasarlamak, sentezini gerçekleştirmek, oluşan yeni donör malzemesiyle yüksek verimli stabil organik solar hücre tasarımını gerçekleştirmek. Bakın bir de burada Albedo etkili polimer film sentezi projesi var. E, lazer kesim parametrelerinin hücre e, modül gücü üzerindeki etkisi isimli projeler var. Yani burada çok fazla projeler olduğunu görebiliyoruz. Bakın ben burada eğer e, burada bir sürü hepsini okuyup okuyup şey yaparsam gerçekten sabaha kadar bu video gider. Yani burada e, bu şirkette çok ciddi bir proje e, altyapısı olduğunu ve proje çalışmaları olduğunu görebiliyoruz. Ve bakın burada devletin vermiş olduğu teşvikler de var. E, te, devletin vermiş olduğu toplam teşvik de e, yedi nokta altı milyar T L. Bir tane daha teşvik geldi iki milyar T L civarında. E, bakın burada bir nokta dokuz milyar T L. Biri güneş enerji santrali projesi için, diğeri de panel ve hücre üretimine ilişkin bir e, teşvik gelmiş devlet tarafından. Evet, yani şirketin gerçekten de çok ciddi yatırımları olduğunu buralardan görebiliyorsunuz. Ve şöyle E, baktığınız zaman da zaten bilançolar oldukça güzel. Bu yatırımlarla birlikte bilançolar daha da güzel olmaya devam edecek. Şimdi gelelim şirketin bir de iki bin yirmi üç yılı için. Aslında benim bu şirkette zaten uzun vadeli hedef fiyatım belli. Ama ben burada e, şirketin e, bu sene hangi fiyatlara gidebileceği üzerine biraz odaklanmak istiyorum. Şimdi iki bin yirmi üç yılına ilişkin beklentilere e, tabii ki de bu hedefleri belirlerken bakmamız gerekiyor. Şimdi Ciro'ya baktığımız zaman bakın bu sene altı buçuk milyar T L ciroya ulaşması bekleniyormuş şirketin. EBITDA yani FAVÖK. FAVÖK olarak da bir nokta bir milyar T L FAVÖK'e ulaşması bekleniyormuş. Ee, EBITDA yüzde dediği FAVÖK marjı yüzde on altı nokta dokuz FAVÖK marjına ol, e, ulaşması bekleniyormuş. E, ortalama Amerika doları kuru da yirmi nokta dört dolar. Şu an zaten on sekiz küsürlerde, yani yıl sonunda yirmi iki yirmi üç civarında kapatacağını öngörüyorlar dolar kurunun. Yatırım tutarı olarak da bir buçuk milyar T L. Bunun tabi yüz milyon aşağısına da inebilir, yukarısına da çıkabilir. Artı eksi bu yüzden konulmuş durumda. Yani böyle iki bin yirmi üç hedefleri olan bir şirketten bahsediyoruz sizlere. yüzde on altı nokta dokuzluk bir FAVÖK marjı beklentileri var ve biz de gelelim şu beklentilere göre, e, bir hedef fiyat çıkarmaya çalışalım. Şimdi burada öncelikle Ciro altı buçuk, FAVÖK'te bir nokta bir milyar T L denilmiş. Şu an FAVÖK'ümüz kaç? iki yüz doksan beş milyon T L. Yani, e, burada, e, dört kata yakın bir artış bekleniyor FAVÖK'te. Oldukça güzel. Bakın bu yıllık bazda bile geçen sene bakın yüz iki milyonmuş. yüz iki buçuk milyonmuş. yüz iki buçuktan üç yüze çıkmış, üç kata yakın bir artış. Bu sefer de bu sene de dört kat birden artıracak. Yani buradaki potansiyeli sizin düşünmeniz gerektiğini sizin hayal gücünüze bırakıyorum. Şimdi iki yüz doksan beşten bir nokta bir milyar T L FAVÖK'ün çıktığını düşünelim. Ve çarpanlardan da bakın F D FAVÖK çarpanına odaklanalım. F D FAVÖK'te bakın burada tabii ki şu anki çarpanlar çok uçuk. O yüzden buradaki, e, dört çarpanın birden ortalamasını almak istiyorum. Şöyle hesap makinesiyle gelelim bu dördünün ortalamasını bir alalım. doksan nokta kırk dokuz bölü diyelim. Evet, ya, onu yazamadık. doksan virgül kırk dokuz artı diyelim, e, elli bir nokta on beş artı yirmi iki nokta altmış beş artı diyelim on sekiz nokta on sekiz. Şimdi bu işlemleri yaptık. yüz seksen iki, e, civarında bir rakam çıktı. Bölü dört diyelim. Bakın kırk beş nokta altmış bir. Yani bu şirket kırk beş civarında bir F D FAVÖK'te işlem gördüğünü düşünelim. Çarpı diyelim. Bizim FAVÖK beklentimiz kaçtı? bir nokta bir milyar T L, yani bin yüz. Şimdi bu işlemi de yaptık. E, şirketin firma değeri hedefini bulmuş olduk. E, burada peki net borcumuz kaç? yetmiş beş milyon. Yani yok denecek kadar az. Hesap makinesiyle hemen firma değeri neydi? Piyasa değeri artı net borç. Net borcu çıkaracağız buradan. Eksi yetmiş beş milyonu çıkaralım. Burada yaklaşık olarak elli milyar T L'lik bir piyasa değeri hedefini bulmuş olduk iki bin yirmi üç senesi için. Ve şu anda bizim ödenmiş sermayemiz kaç? üç yüz altı milyon T L bölü diyelim. üç yüz altı yaptığımız zaman bakın bizim, e, Smart Güneş için iki bin yirmi üçteki hedef fiyatımız yüz altmış üç lira olmuş oldu. Yani oldukça güzel bir hedef fiyatını bulmuş olduk. Şu anki fiyatına baktığımız zamansa şu anki fiyatımız zaten seksen dört lira, seksen üç lira civarında. Yani yüzde yüz, e, bir potansiyel var burada. yüzde yüz, yani iki katlık bir potansiyel olduğunu söyleyebiliriz ve bu dokuz ay içerisinde gerçekleşeceğini düşünüyorum bunun. dokuz ayda iki kat oldukça güzel bir, e, kazanç oranıdır. E, ve şöyle Şunları bir kapatalım. Artık burada teknik analizde işimiz var. Şimdi bakın burada dokuz ayda iki kat gittiğini düşünürsek şirketin. Burada her dokuz ayda bir iki kat yaptığınızı düşünürseniz, yani şöyle yapacağız. bir nokta, daha doğrusu direkt iki yapalım. iki üzeri on. iki üzeri on yaptığımız zaman bakın bin kat. Yani siz e, her dokuz ayda bir e, bin kat yaptığınız zaman e, onuncu dokuz ayınızda, yani on çarpı dokuz yapalım şöyle, on çarpı dokuz ve de bölü on iki yapalım. Yani yedi buçuk sene sonra bin kat paraya ulaşmış olacaksınız. Yani burada e, dokuz ayda iki katı gerçekten de az bulmayın. Bu oldukça güzel bir orandır. Bunu da söylemek istiyorum. Yani yedi buçuk senede parayı bine katlamak oldukça büyük bir başarıdır. E, bunu söylemek istiyorum. Şimdi Smart Güneş'in gelelim bir de teknik bazı durumuna bakalım. Burada e, Smart Güneş'in bakın şöyle sarı ben balonlarla işaretlemişim. Şöyle bir düşen trendi vardı. Bunu yukarıya doğru kırdığını görüyoruz. Şurada bakın Şubat ayının sonlarına doğru. Bu oldukça güzel. Bir de şirketin önemli bir direnci var. doksan dört buçuk direnci. Bakın orada mavi balonları koymuşum. Yani bu doksan dört buçuk direnci de oldukça önemli. Eğer bu şirket bir miktar daha geri çekilirse, yani şöyle bakın. Şu yetmiş altı nokta dokuz önemli bir nokta. yetmiş altı nokta dokuz olabilir ve şuradaki kırmızıyı almak istiyorum. O da yetmiş sekiz nokta doksan. Yani şu seksen liranın altlarına geldiği zaman şirket ki gelirse buraların güzel bir alım fırsatı olabileceğini ve bu sene içerisinde de yüz altmış liralı fiyatları görebileceğini düşünüyorum. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım video sizler için faydalı olmuştur. Video biraz uzun oldu ama oldukça önemli, oldukça bilgilendirici bir video olduğunu düşünüyorum. Siz de fikirlerinizi mutlaka yorum kısmına belirtirsiniz zaten. Kendinize iyi bakın diyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.